Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir Silkroadonline videosu ile yine birlikteyiz. Bugün sizlere bilindiği üzere S-Bot, uzun zamandır kullanılan S-Bot artık desteğini kesti, artık çalışmayacak, artık üyelik vermiyor. Silkroad e, oynayan herkes, e, crack yani private serverler hariç, e, orijinal Sro'yu oynayan, işte Sro'yu oynayan veyahut da bu T R Sro'yu oynayan herkes artık Phbot kullanmak zorunda. Phbot'u herkes bilmiyor. Çoğu kişi S-Bot'un çok iyi olduğunu düşünerek şimdiye kadar Phbot'a geçmemiş. Veyahut da zor gelmiş. Ee, bir şekilde geçmemiş şimdiye kadar ama şöyle söyleyeyim. Ben yıllar öncesinden Phbot'a geçmiştim. Phbot kadar profesyonel bir bot görmedim. Her şey düşünülmüş, her şey en ince ayrıntısına kadar yapılmış. Çok güzel bir bot. Şimdi e, çoğu oyunda T R sıra oynarken çoğu kişiye de bu konuda yardımcı olmaya çalıştım. Yardımcı oldum. Ee, ama gördüğüm şu, bir eksiklik var, bir bilgi ihtiyaç var. Bunun için bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Şimdi video nasıl olacak bu video? Video önce Phbot nasıl alınır, üyelik nasıl alınır, süre nasıl uzatılır, nasıl kurulur, nasıl yapılır gibisinden yapacağım. Benim bilgisayarımda şu an Phbot olduğu için bazı ayarları atlayarak geçeceğim. Ama size göstereceğim nasıl olduğunu. Öncelikle Phbot üyelik nasıl alınır? Hemen onu yapalım. Google'a Phbot yazdım. Arkadaşlar Forum Pro Project Hack kısmına giriyorum. Bak, doğru siteye girin. Şurada forum project nokta com. Burada Sign up. Burada bir mail adresi girip isim, soy isim ve password olarak mailinizi girip bir üyelik alıyorsunuz. Buraya X X X üyelik maili alıyoruz ve sonra bu mailimize bir e, aktive kodu geliyor. Aktive ediyoruz. Yapacağımız tek şey bu. Mailimizi aktive ettikten sonra artık phbot nokta org sitesine giriyoruz. Burada şu an yaptığımız işlem Phbot'a gün almak, süre buy kısmına giriyorum. Arkadaşlar biraz önce açtığımız maili buraya yazıyorum. X X Maili yazdıktan sonra arkadaşlar şuradaki iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on altı, yirmi dört, otuz iki hafta. Yani bunlar hafta bazında. Week yazıyor zaten üzerinde. Mesela ben dört haftalık alacağım. dört haftalık dört dolar. Şurada yazıyor zaten bir dolar oldu. Ve st-, e, Stripe'den alıyorum ben. Ama isteyen PayPal, Tek Kart, Crypto, PayPal, Alipay'den alabilir. Stripe dediğim zaman burada size bak e-posta burada yazar. Bu e-postanızı kontrol edin buradan. E, işte kredi kartı bilgilerinizi veyahut da banka kartı bilgilerinizi buraya giriyorsunuz. Öde diyorsunuz. Ödüyor. Ama Visa, Mastercard veyahut da burada yazan diğerlerinden olması şartı ile. Bunu da belirteyim. Arkadaşlar sonra sizin mailinize, burayı da kapattım. Sonra sizin mail şöyle bir bak kullanıcı adı böyle, böyle bir e, mail geliyor. İşte Phbot ve şifresi geliyor. Sizin mailinize geliyor. Biraz önce açtığınız maile geliyor. Bunu daha sonra kullanacağız. Arkadaşlar pardon. Yine Phbot sitesi. Phbot nokta org sitesi. Buradan Download kısmından, yukarıdaki Download kısmından bak üyelik aldık. Bota süre aldık. Şimdi Download kısmı Phbot installer'ı yüklüyoruz. Çalıştır diyorum. Benim bilgisayarda bu olduğu benim bilgisayarda bu olduğu için şu an bunu kurmayacağım ama size göstereceğim. Test yirmi beş bir iki Manager Minimap Navmesh Links dosyalarını işaretliyorum. Buraların bak bir, iki, üç, dört, beş dosyasını işaretleyip sonra install diyorum. Install dedikten sonra buraya kadar tamam değil mi arkadaşlar? Install dedikten sonra kuruyor bu. Gerekli dosyaları kuruyor. Şuraya dosya konumu. Programs, Programs içinde Common Manager Phbot. Arkadaşlar buraya atıyor. Daha sonra Phbot testin içinde geliyoruz. Arkadaşlar Phbot'a tıklıyoruz. Burada sizden kullanıcı adı ve şifre bölümüne mailinize gelen şifreyi ve Phbot kullanıcı adını giriyorsunuz. Burada artık yirmi yedi gün, dört hafta aldığım için yirmi yedi gün yazıyor. Olay bu. Burayı tamamen daha sonra kapatıyorum. Bundan sonra işimiz Manager'la. Geliyorum. Manager'ı açtığım zaman ama arkadaşlar sizden bir şey atladım. Bir şey atladım sizden. Olayı da göstereyim. Phbot'a aç Phbot'u açtığınız zaman buraya I D şifreyi yazdınız. Ekranda her zaman bir gelin. Arkadaşlar şunu göstereceğim. Onun için açtım tekrar. İstatistikler ikinci sıradaki Silk Road burada İngilizce gelir. Siz bunu Türkçe yapın ki Türkçe'ye dönsün. Türkçe'ye böyle dönün. Bu kadar. Sonra çıktığınız zaman zaten onu Türkçe seçtiğiniz zaman, dil değiştirdiğiniz zaman farklı bir dile geçiyor. Yeniden başlat. Sadece bunu yapın. Başka bir şey yapmayın bu bölümde. Sonra Manager'a gelin. Arkadaşlar Manager'a girdiğinizde giriyorsunuz Manager'a. Nasıl bir sayfa geliyor biliyor musunuz? Burada bu dosyalar yok. Manager, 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 E N C yok. Bak, e, Bakbook ve Manager dosyası çıkacak sizde. Tıklıyorsunuz. Sizden önce bir şifre istiyor. Şifreyi bir iki üç dört sekiz rakamını girip arkadaşlar girdikten sonra bu ekran geliyor. Bak şu, şu an size şu Ottoman ve Immortal'ın yazmadığı ekran geliyor. Burada yaptığımız işlem Manager yine İngilizce olarak geliyor. Hemen dosya ikinci sıradaki Manager'a geliyoruz. Ayarlar orada Options yazar. Options'a geliyor. Burada seçeneklerden bunu da bir Türkçe yapıyorsunuz. Türkçe yapıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Bu kadar. Ondan sonra Manager'ı kapatıp tekrar açtığınızda böyle Türkçe oluyor. Tekrar açtık Manager'ı. Burada bunlar yok. Yine ayarlara geliyoruz. Manager'ın bu üç kutucuktan ikincisini işaretliyorum. Bot klasörümün yerini gösteriyorum. Bot klasörümüz neredeydi? Downloads. Pardon. Downloads, Phbot Testing. Şunu gösteriyorum. Yine aynı yerden minima, minimap'i gösteriyorum. Minimap, minimap çok işimize yarıyor. Minimap'i de gösterdim. Burada kaydet diyorum. Bak burada kaydet diyeceksin. Phbot'un kendisi e, şeyinde e, programında kaydet tuşu yok. Her şeyi otomatik kaydeder ama bu Manager'da kaydet diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra arkadaşlar ayarlar seçeneklere geliyorsunuz. Seçeneklerde tüm hesapları aç. Çıkışta botları sonlandırıp kullanıyorum ben. Tüm botları hesapları başlat. Windows başında Manager'ı başlat. Windows bağlantısını gizle. Bağlantısını gizle. Şu alt tarafta gösteriyor bunu o zaman buraya yaptığınız zaman göstereceğim. Burada kaydet diyorsunuz. Şimdi çıktı. Arkadaşlar her şeyimizi hazırladık, ayarladık. Şimdi burada bunların olmadığını düşünüyorum. Artı diyor. Buraya çarlar diyorum. Buraya artık bu ayarları yapıyorum. T S S seçiyorum. Buraya kullanıcı adı X X X. Buraya şifre X. Buraya bu karakter. Buraya karakter adını tam olarak. Mesela atıyorum ismim Alfa. Büyük küçük alfa. Hepsini o şekilde. İkinci şifreyi yazıyorsunuz.
Sonra random seçiyorsunuz bunu arkadaşlar. Burada gizleyi, haritayı kapat, hayır. Botu silent başlat. Silent'i başlatıyor. Bunu kaldırdığınızda silentsiz çalışır. Ben başlatacağım şimdi. Gizle. Botu başlat. Arkadaşlar kaydet diyorsunuz. Sana çarın ismini soracak. Çarın ismi ne olsun? Alfa. Evet arkadaşlar bak, alfanın ayarlarını yaptık. Şu an başlat dediğin zaman alfaya girer. Direkt alfaya girer. Manager'da yapacağımız olay bu. Başka bir şey yok. Arkadaşlar takılmak, takıldığınız, anlamadığınız, sormak istediğiniz yer varsa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Yardımcı olabilirim. Alfa oyuna girer bundan sonra. Arkadaşlar şuna çarlar. Çarlar kısmı var ya. Burada alfayı göster dediğimde oyuna girdiğinde şeyler. Bunu artık bundan sonrasında alfadan değil oyunda olduğu için Ottoman'dan devam edeceğiz. Bak burada ne yazıyor? Ottoman yaşıyor oyunda botlar. Immortal giriş yapıyor. Ben Ottoman'dan size göstereceğim. Artık bundan sonraki bot ayarlarımız. Yani ne yaptık? Üyeliği aldık. Bota süre aldık. E, botu kurduk. Menajeri kurduk. Yerlerini yaptık. Her şeyi yaptık. Göster. Oyuna girdiği zaman göster der. Arkadaşlar burada istatistikler, Ottoman ne kadar item düştü, ne kadar kasıyor, saatte kaç kasıyor, dakikada kaç kasıyor hepsini burada gösterir. Diğerlerine gerek yok. Kasılma alanını korumaya kadar arkadaşlar gerek yok. Korumaya geldik. Korumada kod kısmı. İşte H P yüzde yetmiş beşlik bassın. İşte Ottoman P burada bassın falan filan bildiğiniz ayarlar. Türkçe zaten. Bir anlatmama gerek yok. İşte görüyorsunuz her şey ortada. Bu soket kısmı ilerideki mesele. Işınlanma kısmı. Işınlanma kısmı. H P potu on kaldığında, N P beş kaldığında, Arrow bittiğinde, silah dayanıklı, kalkan zırh dayanıklı, zırh dayanıklı falan filan. Partideysen, dirilmediyse on dakika içinde şehre döner. Ama sonra kasıyorsanız ölürsen işaretlersiniz. Bu da bu. Bu yani Türkçe. Anlatmaya gerek yok. Pet işlemleri, pet'in recovery falan filan. Berserk hangi şeyde kullanacaksınız? Zerk'i hangisini açacaksınız? Ben Giant Park'ta açıyorum şu an e, Park'ta kasıyorum. Canavar tercihleri şu an ben ayarlamadım. Ama burayı nasıl ayarladım? Bu istediğim zaman tercih et dediğimde Giant Park'ı tercih eder. Yani Giant'ı tercih eder. Bunu da ekle diyorsunuz. Tip canavar veya canavar ismi veya da tip işte bu şekilde oluyor.
Devil Secret, Giant Tassın, Genel Parti Tassın, her şeyde açsınız. Devil Secret hazır olduğunda. Kağıtlar, bunları kısmı geçiyorum. Türkçe istediğiniz kağıdı bastırabilirsiniz. Evet, diğerleri S T R üç. Otomatik S T R üç veriyor benim level atladığı zaman. Gelen diriltmeleri kabul et arkadaşlar. Bak diğerden de korumada diriltmeleri gelen diriltmeleri kabul et. Bunu işte şu kutucu işaretlerseniz bütün restleri kabul eder. Şu kutucu içerisinde sadece partileri kabul eder. Bu işe bu ayarlarda bu şekilde. Arkadaşlar burada sizin e, karıştıracağınız nokta şurasıdır. Diğer botlarda, size botta şey yapacağız. Biraz değişik gelecek şimdi şehir kısmı. Şimdi arkadaşlar ne almak istiyoruz? H P. Buraya yazıyoruz. Bak yaz. Enter diyorum. İşte buradaki kutucuğu işaretliyorum. beş yüz elli tane H P al. H P al. M P yazıyorum. Bunu al. sekiz yüz tane bunu al. Ne yazıyorum? Horse. Horse yazıyorum. At alıyorum. Ne yazıyorum? Zehir. Zehirin ismi şu an aklıma gelmiyor. Ee, yani gider bilmediğinizi nasıl yaparsınız? Gidersiniz. N P C'den alırsınız. İsmi orada yazıyor. Buraya yazarsınız. Buradan çıkar. Daha ne alacağım? Arrow. Arrow yazıyorum. İşte bu kadar yazıyorum. Alıyorum. Miktarını buraya yazıyorum. Bak. Şuraya yazıyorum. Arkadaşlar bu kısımda bu kadar. Neyse N P C'den ne alacaksak buradan alıyoruz. Kastırma alanı. Arkadaşlar önce ayarlardan. Kastırma alanında şehir döngüsüne devam et. Flowers kullan. Bu Flowers otomatik çek basar bu yerde. Yürüme gecikmesini şey yap. Karakter takılırsa geri dön. Engelle takılırsa ışınlan. Bunlar hep bildiğiniz şeyler yani. Anlatmama gerek yok. Kasılma alanına engel tıkladığında aktifleştir. Aktifleştir. Engelleme etrafından dolaş. Semerkant devre dışı bırak. Alexandria'yı devre dışı bırak. Arkadaşlar şu kutucuklar işaretli olacak. Bunun önemli, birazdan bahsedeceğim. Geldim komut kısmına. Arkadaşlar mesela A gittiniz. Kasacaksınız. Yerinizi belli ettiniz. Ekle diyorsun. Ne? Bir level manyaklar. Bir level. Yeşil görünüyor. Geliyorsunuz. Etkinleştir diyorsunuz. Ve pozisyon al diyorsunuz. Arkadaşlar. O gider. Şayet K V, K V'ye gitmiyor sadece bu bot. Otomatik olarak oraya yol yapıyorsunuz. K V'ye gitmiyor. Bir de eğer botta şu dediğim Samarkand ve Alexandria'yı devre dışı bırakmazsanız Rock Mountain'e gitmez. Ama onu bırakırsanız Rock Mountain'e pozisyon aldığınızda gider. Gitmediği yerlere yol çizersiniz. Sadece K V'ye gitmiyor. Diğer taraflarda bu şekilde. Arkadaşlar buraya da geçtim. Saldırı kısmına geldik arkadaşlar. Saldırı kısmı, saldırıda genel, şampiyon, giant, parti, istediğin şeyde hangisi skill burada seçersiniz zaten onlar ayrıntı. Ama genel olarak işte ben saldırı skill'lerini buraya koyuyorum. El yakmayı buraya, el yakma zaten Türkçe ya, anlatmaya gerek yok. El yakma buraya koyuyorsun. Şu sırasıyla saldırı yap. K S yap. Parti üyelerini koru. Düşük canavarlara saldır. Gecikme azaltma. Teleport becerisini kullan. Bu eğer teleport becerisi açıksa, yani lightning'de koş, koşmanın yanında işte, kayma açıksa kasarken vıt vıt oranı kayarsın. Olay bu. Bu önemli. Arkadaşlar bunlara tıkladığınız zaman otomatik kaydediyor. Bir daha kaydet maydet deme yok bunda. Geldik buff kısmına. Arkadaşlar hangi buff'lara basacaksanız kendinize buraya koyuyorsunuz. İşte burada yazıyor işte koşma, e, hız, derece güç, ateş kalkanı, kar kalkanı, çırak, sınır açıyor falan filan. Bunları buraya, bunları buradan işaretliyorsunuz. Burada size göstereceğim ayrıntı komut kısmına. Çok ayrıntı var arkadaşlar. Burada da şimdi anlatmayla bitmez ki, onu siz artık çözeceksiniz. Komut koşmaya koyuyorum. Bu da yolda script'te gelirken koşmayı basıyor. Olay bu. Geçtik. Arkadaşlar parti. Partideki buff. Arkadaşlar biliyorsunuz artık Çin çarlarında pain var. Ee, vermek istediğiniz kişiye ben Dragon Skull, bu hocam bow olduğu için Dragon Skull. Bak bunlara buff veriyorum. Böyle geliyorum. Econos. Bunun üstüne geliyorum. Tıklıyorum. Bunu eklediğim zaman tık atıyor buraya. Olay bu. Parti buff'u. Parti ayarları arkadaşlar. İşte bu buff menzili falan filan. Canlandır. Bu restçiler için diriltme menzilini yazarsın. Rest yani force'lar için diriltme menzilini yazarsın buraya. İşte tüm parti üyelerini kaldır. Bu diriltme deneme limiti. Ee, arkadaşlar gittiğiniz adamı kaldırıyorsunuz, kaldırıyor. <laughs> Pardon. Kaldırıyorsunuz, kaldırıyorsunuz, kalkmıyor. Buraya dersiniz ki beş defa dene, kalkmazsa bırak gel. O. Yani diriltme becerisini buff listesine ekle. Eğer force'siniz res skillini buff kısmına ekliyorsunuz. Bu. Ama buraya ben şu an buraya yapıyorum. Buranın ayarları da var. İşte bu zihin yay kelebek bunu kullan diyorum falan filan. Bu kadar gelirse kal, bu kadar gelirse de. Hep bu ayarlar Türkçe işte. Bu, bunlar burada olmadığı zaman şey yap, hmm, ne diyeyim, burayı durdur. Buraya da geçtik.
Pet kısmı. Saldırı petini kullan, oto peti kullan falan filan. Geçtik buralarda. Kısmı ayarlarsanız ben gidip yerde nasıl kasacaksınız onu hızlıca göstermeye çalışıyorum size zamanınızı almadan. Kasılmaya nasıl koyacaksınız içeri. Parti kısmı arkadaşlar, burası da önemli. Ben şu an sekizli partideyim. Şu an seçenekler kısmında eğer listedeki partileri kabul et, sadece listedeki parti gönder. Lider kasılma alanında size partiden çık. X kişi seçtiğinizde lider kasılma alanında değil geldiğinde partiden çıkar, X kişinin partisini kabul eder. Arkadaşlar parti ayarları eğer partide kasıyorsanız bu şekilde. Şunları iyi bakın. Şu şekilde olacak. Başka bir şey yok yani. Yoksa yok parti kabul etmiyor, yok bilmem ne yapıyor. Bana bunlarla gelmeyin. İşte ayar bu şekilde. X kişiyi seçiyorsunuz. Kimden parti kabul edeceğini seçiyorsunuz. Ben iki kişi seçmişim. Bu. Eğer L T P kasıyorsanız şu kutuyu işaretlesiniz ve şurayı bireysel yaparsınız. Olay bu. L T P kasıyorsunuz. Otomatik partiye koyuyoruz. Bunlar detay arkadaşlar. En önemli kısım toplama kutusu. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz gibisinden derseniz arkadaşlar burada var. Mesela eşya. Mesela hepsi. Bütün eşya çıktı. C T R L A diyorum. Topla. Pet ile topla. Sat, depola, guild aktar, depodan al. Guild'den deposuna al. Bırak, miktar ayarla, ses ekle. Ya düştü mesela item. Sun düştü. Sun düştü. Ama bak Seal of Sun düştü. Buna bir ses ekliyorum. Bilgisayarın sesini açıyorum. Sun düştüğü zaman bağır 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 bağırıyor bilgisayar. Yani bu ayrıntı bile var. Bunu göstermemin sebebi bu. Yoksa önemli bir şey değil. Bu kadar ayrıntı. Arkadaşlar toplama şu çizgiden aşağısı da artık ee, yani not kısmı ne diyeyim, tam aksi kısmı topla dersin. Burada toplama dersin falan filan, sesi kaldır. Çok ayrıntılı arkadaşlar. Çok. Bunu bir defa ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Sok eşyalar satılmayacak. Birinci, ikinci silahlar satılmayacak. Depolanmayacak. Birinci, ikinci silahlar satılmayacak. Bunu nasıl yapacağını göstereceğim size. Arkadaşlar detay çok. Bunu bir defa yapıyorsunuz. Sonra ikinci çara bir daha yapmanıza gerek yok. Çok kısa bir ayrıntı göstereceğim size. Arkadaşlar görevler otomatik. Bu şey, bu ayarları yaptığınız zaman gider kasılırsınız. Sıkıntı çıkmaz. Ben size şimdi bir ayrıntı daha gösterip videoyu bitireceğim. Çünkü çok detay var ya. Hangisini anlatayım? Envanter. Envanter tıkladım. Sun. E, ben de şu an artı bir sun var. Bunu birinci silah ayarla dediğim zaman bunu kasaya koymaz.
Kalkan var. Bunu da kalkan olarak ayarla dediğim zaman bunu da kasaya koymaz. Yine bu şey buradan mesela bunu ayarlamadım. Toplama filtresini ayarlamadım ama bu var. Bak Magiston öyle var. Ne diyor? Toplama filtresi sat diyor. Bunların hepsini satar. O ayrıntı çok. Geçtim burayı da. Arkadaşlar bunları yaptık. Çarımız kasıyor. Gördüğünüz üzere kasıyor. Normalde lure yaptırıyorum şu an. Niye lure yapmıyor? Yapar. Gidiyor lure yapıyor. Getiriyor çarı şeyler. Burada kasıyoruz. Kasmaya devam ediyoruz. altmış iki level olduk. Eksimiz yetmiş dört. Bu akşam level oluruz. Başka göstereceğim size. Bunu aşağı çekeyim. Hı. Zaten burada aşağı çektim. Arkadaşlar ikinci çar açacaksınız ama bu ayarları yapmak istemiyorsunuz. Bir daha ben bunları mı yapacağım diyorsunuz. Arkadaşlar burası önemli. İkinci çarı yapmaya çalışıyorum. Şu an ikinci çarın oyuna girmeye çalışıyor. Bakalım kaç tane sayıyor. iki yüz elli kişi var. yüz yetmiş dokuzuncu girer inşallah. Siz de zevk moda oynayın arkadaşlar. Boş. Keşke de başlasaydım. İkinci çarı açacağım ama ben bu ayarları bir daha yapacağım. Yok arkadaşlar, ikinci çarı buradan zaten göstereceksin. Buradan göstereceksin. Size Ottoman'da yaptığımız ayarları kopyalayacağız arkadaşlar. Dosya konumuna geç. Burada testing P H bot. Senin bütün bilgilerin şurada arkadaşlar. John Ottoman, Asponders, Ottoman, Immortal. Şimdi şunları kopyalayıp yapıştır dediğimizde bak arkadaşlar yapıştırdım. Ben şimdi yeni çar açacağım. Bak yeni çarın şunu işaretledim. Yeniden adlandır dedim. Şu JSON'un yanında yazan noktada bak, orada gidip geliyor. JSON'un yanında yazan noktada oradaki tireye kadar neydi bizim örnek çarımız? Alfa. Alfa yazdığın zaman alfa. Ottoman'ın bak bu çarın tam ismi olacak. Burada harf değişikliği olsa olmaz. Ottoman'ın bütün ayarları sen alfa çarına girdiğin zaman alfanın çarının bütün ayarları şu gördüğün buradaki korumadaki şunlar, şunlar, şunlar otomatikman ona geçiyor. Her şey. Her şey diyorum. Çoğalttık. Bu kadar basit çoğaltmak. Artık buraya ister bir tane aç, ister yüz tane aç İsro için diyorum.
Ve size ayrıca şunu söylüyorum. Bu Phbot çok profesyonel bir bot. Belki de biz şu an T R S oynuyoruz. En fazla iki çar açıyoruz. Pek kolaylığını görmüyoruz ama bunu İsro oynadığını düşün eskiden. Ben açardım yüz elli tane çar mesela. Parti parti sekiz tane ayarlardım böyle. Toplu halde buradan hiç silente geçmeden, hiç silente yapmadan toplu halde çıkartır, toplu halde yönetirdim buradan. Hiç silenti görmezdim. Ya arkadaşlar şuraya bakın. Şunun özelliğine bakın ya. Ben neler yapıyordum. Toplama filtresi. Arkadaşlar bu ileride siz bunu tabii daha çok şey yapacaksınız. Kurcalaya kurcalaya ayarlar diyordum. Altın aktarım diyordum. Diyordum ki envanterinde bu kadar altın tut. Depo, e, Guild bankasından altın al. Depoya altın aktar. Yani kasaya ya da Guild bankasına altın aktar. Diyordum ki bu eğer üzerinde iki M bırak, diğerini Guild banka at. Ya at, gidip atıyordu. Her şeyi satıp atıp atıyordu. Sonra Guild banka bırakıyordu. Ben gidip diğer asıl çarımı oradan alıyordum. Yani bu kadar detay var. Ayrıca harita. E, dikkatinizi çektiyse bu şeyi yaparken harita e, gösterdik. İlk manager yaparken minimap gösterdik. Harita gösteriyor. Silent kapalıyken Silent'i kapatıyorum. Silent'i kapattım. Buradan yönetirsiniz. Gidersiniz, istediğiniz yerde koordinat alırsınız, istediğiniz yere gidersiniz. Haritadan şuradan gidersiniz yani tıkladığınız zaman gider. Gidiyor. Burayı bozuyorum ama gidiyor. Yani çok iyi bir bot. Herkese tavsiye ederim. Arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. Biraz uzun sürdü. Aslında çok detay var da bitmez ki. Eğer takıldığınız yer olursa yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz yine yazın. Ee, like atın. Ee, şöyle bunu gizle dediğimde gizler. Bunu gizler. Ekranda hiçbir şey kalmadı. Sadece Phbot'un kendisi kaldı. Ee, bunu da gizle, gizlediğimde, buna da bastığımda hiçbir şey yok. Ekranda hiçbir şey yok. Saatin yanına atar. Sadece bu, bu olur. Buna gelirsiniz. Bunu göster dersiniz siz. Olay bu. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Esen kalın. Mutlu kalın. Ee, yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Ee, beni takip edebilirsiniz. İster Silkroadonline videosu, ister Warthunder videosu. Zaman zaman çekiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.